Herkese merhabalar. Selim Genişol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz yaz mevsimiyle ilgili bazı ayurvedik tavsiyeler konusunda bilgiler vereceğim. Yaz mevsimi Ayurveda'da Pitta dosha ile ilişkilendirilir. Pitta'nın o sıcak, keskin enerjisini bütün olarak yaz içerisinde kendi bedenimizde aynı şekilde hem içeride hem dışarıda hissederiz. Yani havaların ısınmasıyla birlikte, mevsim sıcaklarıyla birlikte bedenimizde de hararet yükselir. Aynı zamanda enerjimiz yükselir ve kış enerjisi daha çok içe dönük bir enerjiyken yaz enerjisi daha çok dışa dönük bir enerjidir ve enerjimiz daha çok dışarıya doğru akar. Şimdi yükselen Pitta ile birlikte, yani Pitta doşanın bedenimizde yükselme dinamikleriyle birlikte hem beslenme anlamında, hem egzersiz anlamında, hem de günlük rutinler anlamında neler yapmamız gerektiği konusuyla ilgili bazı tavsiyelerim olacak size. Öncelikle Pitta doşanın o sıcak, keskin alanından uzaklaşabilmemiz için kendimize serinleteceğimiz ve içinde serinlik bulabileceğimiz bir beslenme diyeti oluşturmamız gerekir. Genellikle yazın, yaz mevsiminin de meyvelerine bakacak olursanız aslında sulu ve serin meyvelerin içinde olduğu bir yaz sunumu ortaya çıkar. Doğanın da bize verdiği işte karpuz çıkar, kavun çıkar, şeftali çıkar. Özellikle tatlı ve serin ve sulu sebzelerin ve aynı şekilde meyvelerin bu dönem içerisinde tüketilmesi bize fayda sağlayacaktır ve pitayı sakinleştirecektir. Sıvı tüketimi yine aynı şekilde diğer mevsimlere göre biraz daha artmalı. Genelde zaten su tüketiminin bu dönem içerisinde daha fazla olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü çok fazla terliyoruz, çok fazla su kaybediyoruz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken küçük bir durum ve var ve bunun altını çizmek istiyorum. Sindirim ateşi olarak tanımladığımız Agni aynı şekilde çok fazla buzlu içecekler tükettiğimiz zaman, çok fazla aşırı buzlu tüketim yaptığımız zaman olumsuz yönde etkileniyor. Yani bizim burada aslında kendimizi serinletecek kadar sıvı tüketimine ihtiyacımız var. Ancak çok buzlu ve çok aşırı soğuk sıvı tüketiminden uzaklaşmaya ihtiyacımız var. Zaten bu şekilde çok fazla buzlu tükettiğiniz zaman sindirim ateşine olumsuz etkilerinden dolayı işte yaz nezleleri, yazın bağışıklık sisteminde düşme sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Bir de tabii klimaların devreye girmesiyle birlikte beden ısısında oluşan anormal değişiklikler de yaz konusunda bize sağlık dinamikleri konusunda sıkıntılar yaşamamıza sebebiyet verebilir. Yani tavsiye olarak iç ateşimiz Agni'yi sağlıklı bir şekilde tutmaya ihtiyacımız var. Ancak yeteri kadar sıvı tüketmeye ve serinlemeye de ihtiyacımız var. Bu ikisi arasındaki dengeyi iyi kurmamız gerekir. Çok fazla buzlu, çok fazla soğuk tüketimden uzaklaşalım. Aynı şekilde bu dönemde juicing'e, yani işte sebze suları olabilir, yine aynı şekilde meyveler juicing yapılarak tüketilebilir. Juicing tüketimine ağırlık verebiliriz. Bunlar hem serinletecektir hem besleyici olacaktır bizler için. Salata tüketimi yine yaz mevsimi için müthiş bir alternatif ve salata bizim için hayat kurtarır. Bu şekilde salata tüketimine ağırlık verebiliriz. Salatalar içerisinde yine aynı şekilde baklagillerle ya da değişik kombinasyonlarla salatayı günlük rutinimiz içerisinde özellikle akşam saatlerinde tüketebiliriz. Sindirim ateşi Agni bu dönemde çok yüksek oranda çalışacağı için açlık çok hızlı tetikleyici olabilir. Açlığın tetikleyici olduğu zamanlarda da mümkün olduğunca olayı meyveyle geçiştirmek ve meyve araları yaratmak kendimize. Bu anlamda bu açlık, yükselen açlık ve pita seviyesini dengelememiz konusunda bize yardımcı olacaktır. Yine o anlamda pitayı dengeleyen en önemli şeylerden bir tanesi beslenme diyeti içerisinde yeşil yapraklı sebzeler, yeşil yapraklar işte pazı olabilir, ısırgan olabilir, semizotu olabilir, ıspanak olabilir. Bunların hepsinin ile çiğ ya da beslenme anlamında yine hani pişirerek de tüketebilirsiniz. Çiğ tüketimin bu anlamda bütün gün içerisinde olması çok uygun olmayabilir. En azından bir öğününüzü mutlaka pişirerek tüketmenizde fayda var. Beslenme diyeti anlamında yazın yeşilliklere ağırlık verirken nelerden uzak duralım? İşte kızartmalardan uzak duralım. Kızartmalar özellikle bu pitanın yağlı yapısından dolayı pitayı fazla tetikleyecektir ve pitayı yükseltecektir, dengesizleştirebilir. Bununla birlikte pita yükselirse ne olur? İşte aşırı asidite yaşayabiliriz, reflü olabilir, gastrit olabilir, ülser olabilir. Özellikle sindirim sistemi ile ilgili asiditenin çok yükselmesine sebebiyet verebilir. Yine aynı zamanda cilt problemleri olarak karşımıza çıkabilir. Aynı şekilde psikolojik anlamda kendimizi daha böyle sabırsız, daha taşkın, daha öfkeli, daha yüksek bir şekilde hani o ateş enerjisinin yükselmesiyle daha sabırsız ve daha öfkeli hissedebiliriz. Bunlar dengesizleşen pitanın bizim için fiziksel ve psikolojik göstergeleridir. Yine aynı şekilde yazın enerjisini dengelemek adına beslenme diyeti içerisinde salatalık, işte nane, tazesini ya da kurusunu tüketebilirsiniz. Aynı şekilde yoğurtla birlikte hazırlayacağımız bu cacıklar, lassiler, biraz böyle kimyonla ve işte zerdeçal gibi, nane gibi, kişniş gibi baharatlarla hazırlayacağımız serinletici besinlerin de gün içerisinde tüketilmesi pitaya çok iyi gelecektir ve kendinizi bu anlamda iç anlamda serin ve dış ortamda da dengelenmiş ve daha huzurlu hissetmenize yardımcı olur. Fiziksel olarak yaptığımız aktivitelerde de özellikle günün ortası dediğimiz o saat 10 ile 2 arasında pitanın çok yüksek olduğu zaman da çok fazla fiziksel aktivite yapılmaması, çok fazla o ateş enerjisini yükseltmememiz tavsiye edilir. Ne zaman yapacağız? Ya sabah erken saatte böyle çok enerjinin sabah güneş ışınlarının daha çok yükselmediği saatlerde yapacağız. Ya da akşamüstü serinlik saatlerinde yaptığımız çalışmalar, egzersizler bizim için daha besleyici olacaktır. Kendimizi çok yormadan ve çok tüketmeden yapmaya özen gösterelim. Özellikle bu dönem içerisinde suyla yapılan aktiviteler, işte yüzme aktivitesinin müthiş serinletici etkisi ve besleyici etkisi yaz döneminde bize çok iyi gelecektir. Eğer yoga pratikleri içerisinde belli bir rutin varsa, yoga rutini yapıyorsak, yine yogada güneş selamlama serileri biraz böyle enerjiyi çok yükseltir. Burada ayı selamlama serisi şeklinde enerjiyi sakinleştirecek ve düşürecek bir pratik yapabiliriz. Yine aynı şekilde yoga pratikleri içerisinde çok fazla ateş elementini tetiklemeden biraz böyle hafif hareketlendirerek özellikle twist çalışmalarının karaciğere ve pankreasa olan baskıları bu bölgelerde oluşan ekstra pitayı dışarı sağlıklı bir şekilde terleyerek dışarı atmamıza yardımcı olacaktır. Dolayısıyla pratikler içerisinde, yoga pratiklerinde bu twistlerin ve dönüşlerin uygulanması gayet iyi olacaktır. Yine aynı şekilde soğumalarda daha uzun nefes pratikleriyle ve daha uzun şavasana pratikleriyle sakinleştirici yoga pratiklerinin kendi egzersiz düzenimiz içine alınması bize fayda yaratacaktır. Eğer ayı selamlama serisini takip etmek isterseniz kendi YouTube kanalımda yukarıdaki linki tıklayarak ayı selamlama serisine ulaşabilirsiniz. Yine yaz mevsimine uygun bir şekilde ayurvedik bir akış dersim de var. Yine ayurvedik akış dersini de yukarıdaki linki tıklayarak ulaşabilirsiniz ve bu dönem içerisindeki yapacağınız, yaz dönemi içerisinde yapacağınız pratikler konusunda size bu egzersizlerde rehberlik edebilir. Ayı selamlama demiştim. Ayı selamlama ile birlikte aynı şekilde akşam ay ışığında bedenimizi arındırmak ve serinletmek, yani ay banyosu yapmak da akşam dönemlerinde o pita enerjisine iyi gelecektir. Ay ışığının serinletici bir etkisi var üstümüzde.
Yazın aynı şekilde demleme olarak yapabileceğiniz çaylardan nane çayı ve aynı şekilde gül kurusuyla yapabileceğiniz gül ve nane çayları, yine rezene çayları, yine kişniş aynı şekilde yaz döneminde tüketebileceğiniz bitki çayları içerisinde geçer. Bunları demledikten sonra çok sıcak değil, biraz ılık bir şekilde de tüketmenizde fayda var. Bunlar pitayı dengeleyeceği gibi aynı zamanda sindirim ateşine de iyi gelecek bir etki yaratacaktır. Beslenme diyetimiz içerisinde faydası olabileceğini düşünüyorum. Yaz mevsimiyle ilgili aklıma gelenler şimdilik bu kadar. Bugünkü videoda bana katıldığınız için teşekkürler. Umarım bu yaz sizin için serin, güzel, mutlu ve neşeli geçer. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler diliyorum. Namaste.